Beşiktaş yöneticisi Engin Baltacı'nın açıklamaları var. Hemen bakalım.
Parlak sonuç da gerçekleştirebilirdik. Şanssız bir penaltı oldu. Kırmızı kart da şanssızdı. Nedense de artık bütün şanssızlıklar gelip Beşiktaş'ı buluyor. Bu şanssızlıklar da hep belli açıklamalardan sonra oluyor. Yani hafta içinde bir Ali Şansalan operasyonu oldu biliyorsunuz. Sonuca ulaştığını da herkes görüyor. Yine ben bu konuda ne ifade etsem, makul ne söylesem yine Beşiktaş Kulübü PFDK'lık olacak. Şimdi soru alsam bana hakem soracaksınız. Ben de size diyeceğim ki sahada hakem mi vardı? Çünkü biz bir operasyonun hakeminin sahada olduğunu gördük. Bütün hafta içinde Ali Şansalan'ın bu maçın hakemi olduğu ama Galatasaray tarafının açıklamalarıyla değiştirildiğini sizler yazdınız, çizdiniz, söylediniz televizyonlarda. Şimdi ben ne diyebilirim bu konuda? Hangi sözü söyleyebilirim? Pozisyon yorumlarına girmem. Hiçbir zaman da girmedim. Onun gereği de yok şu anda. Ama yani biz bir açıklama yaptık mı maçtan önce? Rakip takımın yöneticisinin yaptığı açıklamadan sonra söylediğimizin dışında biz de bir polemik yaratabilirdik. Yani polemik yaratarak sonuç alınıyorsa biz de bir polemik yaratırdık. Yapmayacağız arkadaşlar. Beşiktaş kulübü böyle şeyleri yapmaz. O yüzden büyüktür. O yüzden hepsinden büyüktür Beşiktaş. O yüzden tek büyüktür Beşiktaş. Benim bütün söyleyeceğim bu diğer hususların tamamını kamuoyunun özgün, bağımsız, yansız düşünen insanların çok iyi değerlendireceğine inanıyorum. Ben maçta hakem hatası var mıydı, yok muydu bilmiyorum. Daha ne yorumları izleyebildik, ne maçı, ama arkadaşlar diyorlar ki yan hakem penaltı verdi. Bilmiyorum doğru mu? Yorumlara, pozisyon yorumlarına girmeyelim arkadaşlar. Benim burada özellikle üzerinde durduğum konu şu. Bu doğru mu? Yani bu maça Ali Şansalan atanmış, sonra algoritmayla Halil Umut Meler mi çıkmış? Halil Umut Meler hatırlarsınız bir maçımıza da manuel olarak çıkmıştı. Niye Halil Umut Meler? Niye? Niye Ali Şansalan'ın adı gündeme getirildi de sonra Halil Umut Meler ortaya çıktı? Bunun takdirinin yapılması lazım. Yani Ali Şansalan'ın adı niye tartışıldı? Ya maçtan önce biz Ali Şansalan atanacak diye bir şey bilmiyorduk ki. Niye gündeme getirildi? Bir derbi maçından önce niye gündeme getirildi?
Lale Orta'nın verdiğini söylediği kayıtlardan çok daha önceydi elimizde her türlü belge var denildiği. O belgelerin hiçbirini görmedik. Sonra yok Lale Orta, BHK Başkanı Sayın Lale Orta Fenerbahçe Kulübü'ne şey göndermiş, kayıt göndermiş. Bizim ilgimiz dışımızda. Ama nedense hemen Beşiktaş devreye giriyor. Bu konuşulurken bir bakıyorsunuz Beşiktaş. Niye? Çünkü Beşiktaş'ın hafta sonu maçı var.